Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü Game Pass oyun önerileri konumuz Carrion. En başta şuradan bir sesi falan ayarlayayım. Tamam, düzgün. Ondan sonra size anlatacağım hemen oyunu. Ee, oyun bu sene e, iki bin yirmide çıkmış bir oyun. Ee, yanılmıyorsam e, yirmi üç Temmuz olmasında, e, Temmuz'da çıkmış olması lazım. Normalde bu canavar mesela Alien gibi oyunlarda falan düşünürseniz hani bir yaratığın olduğu oyunlarda genelde biz o yaratığı öldürmeye çalışan kişi oluruz. Ama bu sefer canavarın kendisiyiz. Zaten iki D, e, yani iki D derken hani yandan bakış açısı bir oyun. Hani şey değil öyle üç boyutlu aman aman grafiği falan çok yüksek bir oyun da değil. Ama basit ve eğlenceli bir oyun. Biz buradan mı dönmüştük? En son nerede kaldığımızı pek hatırlayamadım. Tamam, buradan da herhalde. Ve, eee, bu oyundaki amacımız şimdi bir deney sonucu böyle bir yaratık oluşuyor. Sonra bu yaratık çıldırıyor. Yani kafesinden kaçıyor. Bakın buradan gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Bazı yeteneklerimiz de var. Onları da göstereceğim şimdi. Tabii yeni açıldı zaten. Ben oyunun bir yaklaşık iki saat oynadım. Bakalım, yani ben de aşırı ilerlemedim. Oyun gerçi ne kadar onu da bilmiyorum. O toplam oynanış süresine bakmadım ama ne kadar olabilir ki yani sonuç olarak. Basit mantıkta bir oyun. Ya oyun mouse'la oynanıyor zaten gördüğünüz gibi. Ve bu el sadece, e, atıyorum mesela E skill'imiz var, sağ altta görebilirsiniz. Sol altta da bir şey var ama onu henüz kullanmadım. Ne olduğunu bilmiyorum. Ulan adam da bulamadık ha. Ben isterseniz bir nerede kaldığımızı bakayım. Bulayım. Ondan sonra devam edelim. Benim için birkaç dakika sürer. Sizin için hemen şu an. Evet arkadaşlar, hemen geldim zaten gördünüz. Şu kadın gelsin. Bakın şimdi bunu böyle sağ analog, e, sağ analog demişim, sağ klikle, e, canavarımızın kol diyebileceğimiz dokunaçlarını kontrol edebiliyoruz. Amacımız insanları yiyip büyümek. Büyüdükçe de işte, e, ilerlemek. Çünkü bu büyüklük önemli. Ona göre mesela kaç mermi, on mermide ölüyorsanız şu anki boyutunuzda bir fa-, biraz daha şey yapıyorsunuz, kasıyorsunuz kendinizi. on beş mermide ölüyorsunuz gibisinden. Hani oyun, e, ona önem verdim, vermenizi sağlıyor.
Sırf hani böyle vahşilik, eğlence için de değil. Ona bağlı olarak e, büyüyorsunuz. Daha az hasar alıyorsunuz diyeyim. Ama tabii her mermide de o düşüyor. Lan nereden gideceğiz? Buradan mı? Buradan değil. Buraya bir daha bir girelim bakalım. Buralarda bir şeyler yok değil mi ya? Allah Allah. Lan şurayı nasıl açacağım? Ha şuradan bakın şimdi onu da göstereyim. Hop çok hızlı. Bakın kolumuz yetişiyor mu? Yetişmiyor. Lan ben nasıl gideceğim? Ha buradan. Yani skill'lerimiz falan gözüküyor mu? Normalde bu E skill'inden önce başka bir özellik vardı E'de. Ne oldu lan? Aa bir şey bıraktık orada. He bakın şimdi tamam. Olayı çözdüm. Şimdi heh, onu söyledim ben de. Bakın önceki E skill'imiz böyle bir dokunaç fırlatıyor gibiydi. Onun da buradaki yerleri açıyoruz böyle. Ama şimdi geri alalım onu. Alamıyoruz mu ya? Heh, aldık. Çünkü o önemli. Bayağı fazla vurmamızı sağlıyor adamlara falan. Çünkü sırf böyle normal insanlar değil. Hani ileride büyük ihtimal boss'umsu yaratık, hani yaratık adam insanlar falan da gelir ama normal şeyler var. Mesela elektrikli adamlar falan var. Elektrik kıyafeti giymiş. Onlar mesela şey yapabiliyor. Zorlayabiliyor. Buradan hemen yolumuz da açıldı. Bakın ha bunları diyordum. Ulan şimdi buradan kolumuz bacağımız da uzanmıyor ama durun bakayım şimdi. Bunlar buraya gelsin. Gelin oğlum böyle. Böyle ananızı ağlatırım. Bu, bu adamları böyle yiyince şey bırakıyor. Kıyafetlerini bırakıyor. Çünkü elektrikli falan bunlar. Tam yiyemiyor, öğütemiyor herhalde. Bu ne lan? Alalım. Alamıyoruz. Ha burası şey için ya. Tamam anladım. Buradan devam edelim. Buralara bu yaratık giriyor. Hem, hani hem geçit olarak kullanıyor hem de bakayım nereye geldik? Ha yeni bir aynen. Yeni bir yere geldik.
Ne diyordum? Ha, hem geçit olarak kullanıyorum da aynı şekilde öyle save noktaları da var. Bu arada bölümü ilerlettik, güzel. Oraya nasıl gideceğim? Oraya şu an gidemeyeceğim. Normal şu an e, sol klikle zaten ilerletiyorum adamı. Devam et. Bakın gördüğünüz gibi böyle böyle sıkıntısız ilerliyoruz. Ha, büyük ihtimal biz bu üzerimizdeki şey yine lan. Oğlum bura kapandı ya. Aa, durun bir dakika. Orayı şu tamam anladım neden öyle olduğunu da bir ilerleyelim biraz. Lan ne oluyor? O ne lan? Lan bir an korktum ha. Bir an ilk defa gördüğüm için öleceğim sandım. Burada bir şey var. Böyle bir geliştirmeler oluyor, bir şeyler oluyor ama ben de tam anlayamıyorum. Oyun vallahi gayet keyifli arkadaşlar. Yani öneriyorum. Oyun bitmeden de söyleyeyim. Herkese öneriyorum. Zaten Game Pass kullanmıyorsanız bence kullanın. Gayet mantıklı. Neredeyiz lan bu arada? Ha. İşte e, bu sefer galiba insanı kontrol ediyor. Yani insanı kontrol ediyoruz derken galiba şey. Neden bilmiyorum. Orada e, bir geliştirme yapıyoruz bazen ve bir insanı kontrol etmeye başlıyoruz. Onu ben de tam anlamadım. Zaten dediğim gibi oyunun daha başındayım. Bu insan, acaba biz bu insanın içine mi giriyoruz yoksa farklı bir hikaye olarak mı oynuyoruz? Yani onları hiç çözemedim. Daha ikinci kez mi, üçüncü kez mi ne zaten insan formuna geçtik. E şu an mesela yaratık, yaratığın zihniyle bu adamı mı kontrol ediyoruz? Onu da tam anlamış değilim. Bu adam gidiyor mesela şeyleri falan buluyor. Yaratığın izlerini. Ee, bu arada arkadaşlar şimdiden e, videonun sonuna gelmeden de söyleyeyim. Ara ara da hatırlatmış olayım. E, eğer kanalın içeriklerini beğeniyorsanız, hani videoyu da beğendiyseniz, ölmedik değil mi? Bir an yüksekten atladım öldüm sandım da. Hani kanalın içeriklerini beğeniyorsanız, bu videoyu da beğendiyseniz, e, zaten sürekli yeni içerik e, attığım için her hafta iki video, hatta bir ara çok abartmıştım. Bayağı her hafta yaklaşık yedi sekiz video geliyordu da şu an e, üniversite sınavlarım başladığı için her hafta bir iki video olarak ayarladım kendime.
Dediğim gibi umarım, e, keyif alıyorsunuzdur. Keyif alıyorsanız da beğenip abone olup tüm bildirimleri açarak da, e, destek olabilirsiniz isterseniz. Fikirlerinizi, önerilerinizi bu arada, e, veya başka bir oyun hani videosu isterseniz de onun da açıklamalarda, bu arada şurada bir şey var. Açıklamalarda yorum kısmında beğen, e, belirtirseniz ben de ona göre yol alırım. Ben ona göre bir düzen uydururum. Ve daha fazla video istiyorsanız onu da belirtebilirsiniz tabii ki. Yani çeşit bol. Sen oğlum. Ha, çekiyormuş lan. Pul yazdı gerçekten. Ben buradan gelmedim mi ya? Oğlum ben buradan gelmedim. Ben buradan geldim. Sanırım. Yani emin de olamadım da şu an. Neyse. Sağ tarafa doğru gidelim de biz. Bakın video kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş zaten şu an. O editle filan bir on iki filan bulur herhalde. Ee, arkadaşlar videoda çok uzatmanın mantığı yok. Zaten gördünüz. Amaç insanları yiyip ilerlemek, büyümek. Basit, eğlenceli, güzel bir aksiyon oyunu diyebilirim. iki D olarak da gayet, e, hani başarılı bence grafikleri, animasyon tarzı falan. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Oyun yani güzel. Hem de Game Pass kullanıyorsunuz bedava. Bence indir onu önemli. Ben ara sıra giriyorum. Yarım saat takılıp çıkıyorum. Neyse madem videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yorumlarda da söylediğim gibi fikirlerinizi, önerilerinizi veya söylemek istediğiniz bir şey varsa onu bekliyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.